Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ufuk Kızılkaya. Bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi Nissan Qashqai ile birlikteyiz. Nissan Qashqai'nin bagaj kapağının amortisörlerini değiştireceğiz. Normalde tuşa bastığımız zaman kendiliğinden yukarı kadar açık tutup ve yukarıda kalması gerekiyor. Ama bu kendiliğinden salıyor falan. Bakın böyle kalıyor. Biz de bagaj amortisörlerinden şüpheleniyoruz. Yani şunlar. Bunların aslında sağlıklı olan takım olarak değiştirmek. Ama bakacağız. İkisini birden değiştirme gerek var mı yoksa tek tek mi değiştireceğiz? Bakacağız. Şuralarda bakın metal kelepçeler var. Metal kelepçeyi söktükten sonra içi aslında küresel mafsal. Metal kelepçeyi söktükten sonra iki tarafta aynı şekilde sökülüyor. Hatta sökeyim mi istersen?
Tabii sökelim.
Bakın şurada bir metal kelepçe var. Bakın. İnce uçlu düz tornavida yardımıyla bakın kelepçeyi buradan alacağız. Bakın şu şekilde bir kelepçe. Daha sonra bakın bu şekilde.
Kontrol et bakalım nasıl çalışıyor mu?
Hiç basamıyorum bile.
Bu çalışıyor. Bunu tak bakalım.
Bu sanırım çalışıyor. Biraz daha kaldır. Bunu taktık.
Ötekine bakalım. Takmadır.
Bir öbürünü sokalım. Aynı şekilde bakın. Şu kanala, ince kanala tornavidayı sokuyorum. Döndürerek çıkartıyorum. Bakın. Daha sonra bunu da böyle buradan.
Bunu zorla bakalım.
Vallahi bu da iyi aslında.
Demek ki zayıflamış.
Bırak bakalım bir. İniyor.
İniyor.
Tek başına duramıyor. Şimdi iki tarafını da bunu sökelim. Götürelim parçacımıza. Bundan ver diyelim. Bakın şurada seri numaraları falan var. Aa, Nissan yazıyor. Ben bunu dışarı alayım. Daha net şekilde bir gösterelim. Bakın aynı şekilde. Şurada yine. Bunu da söktük. Daha sonra şöyle herhangi bir yerden küresel mafsal dediğim gibi. Evet. Bakın bagaj amortisörünü söktük. Bayağı hızlı iniyor. Tamam. Şöyle Nissan yazıyor. Stabilis falan bir şeyler yazıyor. Şöyle bakın. Numaralara bakarsınız.
Eğer lazım olursa bu numaralardan ihtiyaç alabilirsiniz ihtiyaç varsa. Şimdi gidelim onun yenisini alalım. Daha sonra takarken birlikteyiz. Evet, yine babamla birlikteyiz. Şimdi ben elimle amortisörleri kapatamamıştım ama bakın babam ağırlığını uyguladığı zaman bakın kapanıyor. Aslında amortisörler çalışıyor. Bir sıkıntı yok.
Ama yine de gücü yetmiyor demek ki.
Evet, demek ki artık içindeki bilmiyorum eskidi mi ne olduysa artık nasıl mekanizma var içinde var bilmiyorum.
Şu biraz daha kuvvetli.
Yani içindeki yıpranmadan dolayı bagaj kapağını havada tutamıyor. Bagaj kapağı da oldukça ağır tabi.
Gidelim bakalım.
Aynen. Evet, Otoneco'dayız. Parçamızı buradan alacağız. Evet arkadaşlar. Yani dört tane falan parçacı gezdik. Hiçbirinde yok. En son Otoneco'ya sipariş verdik. Yarın elimizde olacak. Yarın da büyük ihtimalle yine montajını yaparız. Montajını yaparken de sizlerle paylaşırız. Şimdi eskileri geri yerine taktık. Ve sökmek için çıkardığımız sekmanları takmadan önce takarsanız daha rahat amortisörü yerine takabiliyorsunuz. Zaten takarken detaylı gösteririm. Yani amortisörü sökerken sekmanı sökerseniz daha rahat sökülüyor. Takarken de sekmanlar üzerindeyken amortisörü takarsanız daha iyi takılıyor. Bu şekilde yarın görüşürüz. İyi seyirler. Evet, birkaç gün sonradayız. Turkas marka bakın. Otoneco'dan e, amortisörümüz geldi. Bakın şimdi açıyorum. Kaldırması lazım. Bakın böyle kalıyor. Evet, şimdi eski amortisörleri yerine takmıştık biliyorsunuz. Şimdi şu sekmanları tekrar söküyorum. Bakın şöyle sekmanı söküyorum. Sekmanı kaybetseniz de çok bir şey fark etmez. Çünkü yeni amortisörlerin içinde sekmanlar var. Şimdi bagaj kapağını tutalım. Evet. Şimdi alttakini de söküyoruz. Zaten söküldü hemen. Turkas dediğim gibi bakın şöyle kıyaslayalım. Boyları falan her şeyi aynı. Bakın. Eskisi beş yüz elli Newton'du yanlış hatırlamıyorsam. üç yüz elli beş Newton. Yenisi de üç yüz elli beş Newton. Bu Newton değerlerinin aynı olmasına özen gösterin. Şimdi hemen yeniyi takalım. Sekmanlar üstündeyken takabiliyorsunuz. Bakın burayı taktık.
Evet. Burayı da taktık. Bırak.
Şimdi bile fark etmesi lazım. Bir dene bakayım mı?
Aynen, tek amortisör. Kapanmasını da kontrol edin. Bakın tek amortisör bile neredeyse kaldıracak.
Şimdi ötekini sök.
Şimdi öbürüne geçelim. Tuttun mu?
Tuttum.
Dediğim gibi parça birkaç gün sonra şeyciden geldi. Parçacıda bulamadık. Başka bir ilden geldi. Evet, burayı da taktık. Sekmanlar falan oturdu. Şu an her şey doğru gözüküyor. Bir deneyelim bakalım. Yani yavaş da olsa kaldırıyor. Yani eskisi gibi değil. Bakın.
Soğuk ya, biraz şey yapınca bir iki sefer aç kapat, fark eder o.
Evet, gördüğünüz gibi bakın.
Kaldır.
Bakın biraz alıştıkça biraz daha rahatladı. Evet. Değişim işlemi bu kadar. Kameranın şarjı bittiği için telefona geçtik. Görüntüde belki fark olabilir. O yüzden. Evet, bu videomuz bu kadardı. Bagaj amortisörlerini kendisi değiştirmek isteyenler bu şekilde değiştirebilirler. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. Bir başka videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kapat bakalım. Aç. Şurası bayağı bir ağırlık yapıyor. Yani biraz fark etti ama öyle aşırı da bir fark yok açıkçası. Şimdi tam kapatmadan bir aç kapa yap. Bakın bu şekilde. Tam kapattığınız zaman açması biraz zor oluyor ama şöyle yarım kapattığınız zaman biraz daha rahat açıyor. Bence bu Newton değeri biraz daha fazla bir amortisör takılsa daha iyi olabilir.